Mersin Anamur Ziraat Oda Başkanı Sayın Ahmet Şeref telefon hattımızın diğer ucunda. Ahmet Bey, hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk Emine Hanım.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Allah'a şükür, hamdolsun, duacıyız. Ancak işte bazı üreticilerimizin sıkıntılarından dolayı biraz üzülüyoruz.
Evet. Evet. Evet efendim, bölgemizde meydana gelen e, zorlu hava e, şartlarından dolayı çiftçiler bazen zorlu bir süreçten geçiyor olabilirler. Son dönemde yaşanan yağışlar e, ve fırtınalarla birlikte çiftçiler ciddi anlamda zarar gördüler, değil mi efendim?
Evet efendim, oldukça yoğun bir e, zararla karşı karşıya geldik. Bir taraftan sel baskını, bir tarafından fırtına, hortum derken hakikaten üreticilerimiz mağdur durumdalar.
Hı hı.
Ben e, buradan Anamur Ziraat Odası olarak tüm üreticilerimize tekrar geçmiş olsun diyorum.
Biz de çok geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Peki bu e, uğradıkları zararla ilgili olarak bir ürün sigortalama, e, bunun önemi, e, getirisi, neler söyleyebilirsiniz bununla ilgili olarak?
Biz bütün üreticilerimize e, şunu söylüyoruz. Keşke demeden önce sigortamızı yaptıralım diyoruz.
Hı hı. Evet.
Tarsim hakikaten çok önemli, üreticilerimiz açısından çok önemli bir e, sigorta kurumudur. Devlet desteklidir. yüzde ellisini devlet tarafından ödenmektedir Tarsim'in. Ben üreticilere her zaman şunu söylüyorum. Aracımız var, sigorta yaptırıyoruz. Parasını hemen hemen tümünü biz ödüyoruz. Ama Tarsim sigortasını yaptırırken devlet yüzde ellisine destek veriyor. Onun için muhakkak sigortayı yaptıralım diyoruz. Sigorta çok önemli. Geçmiş günlerde iki B V hazine arazilerinde Tarsim sigortası yapılmıyordu.
Hı hı.
Ancak şu anda bu arazilere de Tarsim sigortası yapılıyor. Tarsim on iki yıllık bir kuruluş ülkemizde. Bu modeli biz İspanya'da aldık.
Evet.
İspanya'da kırk beş yıldır kullanılan bir model. Ancak İspanya kırk beş yıldır bu modeli kullanıyor. yüzde kırkı ta, e, sigortalı İspanya'nın tarımsal üretiminin.
Hı hı.
Bizde on iki yıl olmasına rağmen biz şu anda yüzde yirmilere ulaştık. Aslında yüzde yirmi çok büyük bir rakam değil. Fakat on iki yılı düşünürsek oldukça e, büyük bir rakam.
Evet.
Ben umut ediyorum ki önümüzdeki dönemlerde bu yüzde otuzlara, yüzde kırklara, yüzde ellilere, hatta ve hatta hedefimiz tarımsal üretim yapan bütün tarım alanlarının sigorta kapsamına girmesidir.
Ama sizin de söylediğiniz gibi Ahmet Bey, aslında e, çiftçilerin biraz da böyle hani koruyan, kollayan bir e, durum değil mi? E, hasar, meydana gelen hasardan olanca az etkilenebilmek adına, devlet katkısından da faydalanmak adına güzel bir yol aslında.
Tarsim sigortası olmadan önce üreticiler bütün devlete yükleniyordu. Ama şu anda e, sigorta yapıldıktan sonra on iki yıldır hızla da ilerlemektedir.
Hı hı.
Ben geçtiğimiz e, ayın yirmi üçünde Ankara'da e, Tarsim Yönetim Kurulu'nun bir toplantısına katıldık. Ziraat odaları olarak da bölgemizdeki tarımsal faaliyette Tarsim'in eksikliklerini zaman zaman gerek genel müdürlüğümüzde gerekse bölge müdürlüğümüzde veya bulunduğumuz arazide eksikleri gidermek için çalışmalar yapılmaktadır. Daha sonra da ayın yirmi üçünden sonra da Sayın Genel Müdürümüzün talimatlarıyla bölgemize bir heyet geldi. Bu heyetle birlikte arazide çalışmalar yapıldı. Daha önceki günlerde ben sizlerin aracılığıyla da burada bütün üreticilerimize çağrı yapmak istiyorum.
Hı hı.
Seralarımızda, oluklu seralarda kar ve dolu ağırlığına karşı sigorta yapılmıyordu. Ancak şu anda bir haftadır kar ve dolu ağırlığına karşı oluklu seralarımızda sigorta kapsamına alındı. Eğer daha erken sigortasını yaptıran üreticilerimiz varsa e, poliçelerini götürsünler, e, sigortayı yaptırmış oldukları özel veya bankalardaki kuruluşlara kar ve dolu ağırlığına karşı kapsamına aldırsınlar diyorum.
Hı hı.
E, Tarsim her geçen gün gelişmekte. Arımızdan tutalım hayvanımıza varıncaya kadar, seramızdan tutalım kapalı alandan açık alana varıncaya kadar ciddi manada sigorta yapılması için genel müdürlüğümüz, bölge müdürlüklerimiz, ziraat odalarımız bununla ilgili ciddi manada çalışmaları var. Ben buradan üreticilerimize kesinlikle sigortasız sera kalmasın, ürün kalmasın diyorum. Eğer ki Tarsim'le ilgili bir problemi olan, bir sorunu olan arkadaşımız varsa da lütfen odamıza gelsinler. Odamız bünyesinde bir üç kişilik heyetten oluşan Tarsim komisyonumuz da var. Sıkıntıları biz bu komisyonda değerlendiriyoruz. Komisyonumuz raporlar halinde gerek bölge müdürlüklerimize, gerekse ziraat odaları genel merkezine şu anda yedi kişilik yönetim kurulu üyesinin bir tanesinde ziraat odalarını temsil ediyor. Hem Ziraat Odası Genel Merkezimize hem Tarsim Genel Müdürlüğümüze hızlı bir şekilde problemleri, sıkıntıları biz ulaştırıyoruz. Ama üreticilerimize düşen görev lütfen sigortamızı yaptıralım mı? Keşke demeden önce keşkenin hiçbir faydasının olmayacağını düşünüyorum.
Evet efendim, o kadar güzel söylediniz ki e, Ahmet Bey, e, tüm e, üreticilerde, tüm çiftçilerde haberi olmayanlar da bir şekilde haberi olmuştur. E, bir kez daha hatırlatmanızı rica edeceğim ben bu oluklu seralarda sigorta e, kapsamına alındığına dair bilgiyi haberi olmayanlar sanıyorum e, gidip bunu da kapsam içine aldırabilirler, değil mi?
Muhakkak oluklu seralarda daha önce oluklarda saç isteniyordu. Biz bunun yanlış olduğunu, oluklu seralarda biz e, kar ve dolu geldiği zaman altından bıçakla naylonu kesip serayı yıktırtmıyoruz.
Hı hı. Evet.
Tarsim'den gelen e, görevli arkadaşlarımız bunu sahada saha çalışmasını yaptıktan sonra şu anda oluklu seralarımız da kar ve doluya karşı sigorta kapsamına alındı.
Evet. Evet.
Üreticilerimiz zaten bundan sonraki acenteler kar ve dolu ağırlığına karşı sigorta kapsamına alınacak.
Hı hı.
Ancak şu anda kış günündeyiz.
Evet.
Her an kar ve dolu olabilir. Bununla ilgili eğer kapsamına aldırmayan üreticilerimiz varsa lütfen onlar acentelerine gitsinler. Kar ve dolu ağırlığına karşı sigorta kapsamına poliçelerini yazdırsınlar. Eğer yazdırmazlarsa kapsam dışında olacak. O zaman yine bir sıkıntı geldiğinde
Bir mağduriyet yaşanacak ister istemez.
muhakkak bunun için ben buradan bütün üreticilerimize sesleniyorum. Tarsim'le ilgili, tarımsal faaliyetle ilgili, bunun içerisinde Tarsim de giriyor.
Hı.
Hangi sorunları var ise bizler üreticilerimiz adına odamızda bunların hizmetindeyiz. Kaldı ki Tarsim'le ilgili bir de komisyonumuz var.
Harika.
Bu komisyonumuz sıkıntıları, Tarsim on iki yıllık bir kuruluş, muhakkak eksiklerimiz vardır. Tarsim'in eksikleri var, biz bunu biliyoruz. Ancak bu birlikte çalışmayla aşılacağına ben yürekten inanıyorum. Burada bakanlığımıza da özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlığımıza, Tarsim'de emeğe geçen bütün herkese ben sonsuz hem üreticiler adına hem de şahsım adına teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Biz de çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız bilgilerden dolayı. Umarız e, üreticiler ve çiftçiler e, hiç mağdur olmazlar ve hep e, yüzler güler diyelim. Olur mu efendim? Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum efendim bu bize fırsatı verdiğiniz için. Ben tekrar üreticilerimize geçmiş olsun diyorum. Bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun.
Yine bu hafta yerli malı haftası. Ee, odamız Bozyazı'da bütün sivil toplum örgütleriyle ve e, resmi kuruluşlarla birlikte yerli malını kutluyoruz.
Evet.
Tüm ülkedeki insanlara, tüketicilere lütfen yerli malı tüketelim diyoruz.
Değil mi efendim? Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı.
Evet.
Evet, bu güzel e, Cümleyle de e, çok teşekkür ederim size. E, bir kez daha katıldığınız için e, ürününüz de bereketli olsun diyelim.
İyi yayınlar efendim. Teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili dinleyicilerimiz.